Hold up.
Ulaşım Dünyası TV'den tüm izleyicilerimize selamlar ve sevgiler. Bugün İzmir Busworld'de BMC'nin yeni gözdesi Neocity'nin EV yani elektrikle çalışan versiyonunu hep beraber inceleyeceğiz. Gördüğünüz üzere BMC Neocity'de şoförün güvenliği, yolcuların güvenliği ve aracın trafikteki konumu amacıyla belli başlı özellikleri mevcut. Yaya ve bisikletlilerin güvenliği için kör nokta uyarı sistemi. Dışarıdaki trafikteki otomobillerin güvenliği için otomobil kör nokta uyarı sistemi. Şuradaki kamera vasıtasıyla yoldaki hız tabelalarını okuyan hız limit sistemi. Şurada görmüş olduğunuz üzere 3 kademeli olarak yakın, orta ve uzak mesafe olarak ayarlanabilen mesafe uyarı ve takip sistemi. Açık sinyali şoföre uyaran, şoförün kapatmasını sağlayan sinyal uyarı sistemi.
Farlar açıkken farları hava şartlarına göre kısa uzun, uzun kısa olarak ayarlayabilen far kontrol sistemi, şerit takip sistemi ve hız takip sistemi Neocity EV'lerde mevcut. Dilerseniz aracın içine geçelim. Evet efendim, şimdi Neocity EV'nin şoför mahallindeyiz. Gördüğünüz üzere Neocity'nin şoför mahalli standart Neocity modellerine göre çok da farklı değil. Gördüğünüz üzere şurada vites bölümü var. 1, 2, 3, D, N, R olmak üzere. Şurada görmüş olduğunuz üzere konuşlandırılmış kapı açma kapama butonları var. Şurada şoförün yönetim bağlamında kolaylığını ve ergonomisini sağlayan toplu buton paneli var. Gördüğünüz üzere. Şurada Safkar marka bir intercooler sistemi görmekteyiz. Şöyle gösterelim. Safkar marka intercooler sistemi ve şurada da bir takım yönetim düğmeleri mevcut. Gösterge paneli tamamen elektronik, görmüş olduğunuz gibi. Şu anda aracımız durur konumda olduğu için, kontak açılmamış durumda olduğu için göstergeler maalesef çalışmıyor ve sizlere gösteremiyoruz. Evet, isterseniz bir de yolcuların yaşam alanına göz atalım. Şimdi görmüş olduğunuz üzere yolcuların yaşam alanı standart Neocity modellerine göre çok da farklı. Yani bir fark şöyle diyebiliriz. Şuradaki ve şuradaki camlarda, bir de şuradaki camlarda Neocity elektrik çıkartmalarının, yani Neocity'nin EV versiyonunun ayırt edilmesi açısından mühim bir faktör olarak bu çıkartmaları görmekteyiz. Şöyle gösterelim. Neocity elektrik. Evet, görmüş olduğunuz üzere Neocity elektrik ibaresi mevcut. Şimdi koltuk sayısına geldiğimizde dilerseniz hep beraber sayalım. Öncelikle en önden başlayalım. Burada 2, 4, 6, 8, 10, 12. Geldik burada ek açılır kapanır koltuklar mevcut. 14 dedik. 16, 18, 20, 21, 22, 23, 24 ve 25. Gördüğünüz üzere oturur kapasite 25 kişilik. Yani ek koltukları saymazsak 21 de diyebiliriz. Ek koltuklarında aslında açılıp kapanır olması gene metropollerde bu aracın kullanılabileceğine dair mühim bir faktör, mühim bir fonksiyon. Çünkü gördüğünüz üzere annelerimiz ve tekerlekli sandalyeye muhtaç vatandaşlarımız için zaten elverişli bir araç. Şurada görmüş olduğunuz için bir rampa mevcut bu tip enstantaneler için. Şimdi bu tip yolcuların bulunmadığı vakitlerde hani yolcular gelip direkt şunları açıp oturabiliyorlar. Yani akıllıca bir hareket aslında bu, akıllıca bir düşünce. Zaten biliyorsunuz şehir içi otobüsler sık sık inovasyon gerektirir. Çünkü şehir hayatı bir hayli zorlu ve şehir içi ulaşım dendi mi gerçekten de maalesef belli başlı hava kirlilikleri, yer kirlilikleri, çünkü otomobiller çoğaldıkça hani bunları takdir edersiniz dediğim gibi. Ve Neocity modeli de tamamen elektrikli olarak tamamen artı 4 bir yolcu kapasitesiyle çok akıllıca düşünülmüş durumda böyle bir fonksiyon. Şimdi geldiğimizde bir test olarak biz ufak bir koltuk aralık testinde bulunalım o zaman. İki bölgede bulunacağız. Bir, buradaki bariyer noktasıyla koltuğun, iki, şuradaki görmüş olduğunuz üzere gene müşkül durumdaki vatandaşlar için ayrılan bölümde karşılıklı olarak. Evet efendim, tekrardan sizlerle beraberiz. Şimdi hemen koltuk mesafe aralıklarını test edelim. Şimdi ilk olarak burada sondan önceki sırada benim boyum 1.80'e yakın. Görmüş olduğunuz üzere oturduğumda tam şöyle oturayım. Öyle çok da rahatsız hissetmiyorum ben şahsen kendimi. Şöyle biraz çektim. Yani açıkça söylemek gerekirse çok çok da geniş değil. Hani ama buradaki gene bir kısa ya da orta menzil bazında alırsak bence katlanılabilir bir koltuk mesafesi var yani. Bence yeterince iyidir. Bir de cam kenarına geçelim. Kameramanından rica ediyorum bir yanıma otursun. Burada hani iki yolcu olduğu takdirde cam kenarındaki yolcunun rahatlığına bakalım. Şöyle tam otur, tam otur ki aynen. Evet, bacaklarımız birbirine değiyor. Hani bacaklarımızı açtık mıydı ama yeterince gene de konfor sağlanmış durumda. Yani ben şahsen dediğim gibi bir rahatsızlık hissetmiyorum. Kendimi bu konuda rahatsız hissetmiyorum. Bir de dörtlü bölüme dilerseniz gidelim. Dörtlü bölümde bizi bekleyen bir arkadaşımız var.
Şöyle geçtiğimiz takdirde karşılıklı oturduğumuzda görmüş olduğunuz üzere gene çok da kendisi şu anda oldukça aynen rahat oturuyor. O da kendini şey yapmamış durumda, çekmemiş durumda. Ama ne var ki evet, ayaklar birbirine değebiliyor. Yani o konuda ayak mesafe kaç numaraydı ayağın?
41.
41 numara ayak. Benim ayak numaram 43. Hani dediğim gibi ayak mesafesi olarak fazla şey almayabilir ama şöyle yapıldığı takdirde oldukça rahat ediliyor gene. Hani bir problem doğmuyor. Kameramanından gene rica ediyorum şöyle yanıma bir otursun. Gene şey yapalım darlık derecesini. O da gene benim gibi otursun. Aynen. Çok daha ferah, çok daha rahat buradaki mesafe. Ama dediğim gibi aracın da uzunluğu göz önünde bulundurulursa bence çok rahat, çok da geniş bir yaşam alanına sahip. Bir de son olarak ekstra olarak en arka sıraya bakalım. En arka sırada bakalım <clears throat> nasıl bir genişlik söz konusu. Şimdi tabii ki takdir edersiniz burası oldukça rahat. Hani bir de doluluk düzeyini orta olarak düşünürsek, ayakta yolcu sayısının çok az olduğunu düşünürsek, hani iş çıkışı değil de mesela böyle bir hafta içi sabahı gibi düşünürsek bence oldukça rahat. Bence oldukça iyi. Peki cam kenarlarına bakalım. Önce şuraya, sonra da buraya bakarız. Şimdi şöyle ufak ufak ben geçiyorum. Evet, geçtiğim takdirde bu arada camlar, şu an camlar, evet, camların konuda erişimi engellenmiş ama gene ergonomi bağlamında da sürgülü bir biçimde açılıp kapanıyor camlar. Şöyle baktığımızda hatta en arka sıra, valla ben şahsen çok rahat ettim. Evet, çok iyi. Gerçekten başarılı bir mesafe var burada. Zaten şurası motor bölümü olmasına karşın videomuzun başında da belirttiğimiz gibi bu araç Neocity'nin EV yani elektrikli modeli. Zaten bir ses veyahut da burada bir öyle ahım şahım bir titreme olmayacağından mütevelli. <coughs> Bu konuda gene arka sıra motorun rahatsızlığından uzak olarak buradaki geniş koltuk mesafesinden rahat edecektir. Çok rahat edecektir. Şahsen ben bir vatandaş olarak çok beğenmiş durumdayım. Bir de diğer tarafa geçelim. Şöyle. Diğer tarafa da gene bakma ihtiyacı hissettim ben şahsen.
Evet, diğer tarafta başarılı. Gelin burayı da kontrol edin. Belki bu, evet, gördüğünüz üzere efendim erişim engellenmiş durumda camlara. Normaldir. Tabii ki buna bir şey diyemeyiz ama orada da belirttiğim gibi, önceki oturduğum pozisyonda da belirttiğim gibi sürgülü olarak açılıp kapanıyor. Görmüş olduğunuz gibi Neocity elektrik çıkartmaları haricinde bir de aracın hani bu fuara özel olarak düşündüğümüzde kaplaması dışında bir farkı bulunmuyor. Şöyle bir önüne geçtiğimiz takdirde aracımızın şöyle bir bakalım. Evet. Gördüğünüz üzere bir farkı görünmüyor. Evet. Şöyle. Gene yanlara EV ibaresi işlenmiş durumda. Evet. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Gözünüz bizde olsun.
Şimdi şöyle ki biliyorsunuz şanzıman olur araçta, motor olur, bir sürü kabloları, onları bunları. Onların hepsini aldık. Radyatör sabit olarak duruyor. Onun yerine elektrik motorumuzu koyduk. Elektrik alttan bakarsanız görüyorsunuz. Elektrik motorunun çıkışında direkt şaft ile aksa girişimizi yaptık. Dönüştürücümüz var ve kompresörümüz var. Üzerinde de kompresörü sağ tarafta. Evet. Şurada gösterebilirim isterseniz. Şurada da kompresörümüz var. Bu araçlarda dikkat edeceğimiz en büyük nokta turuncu kablolara yüksek akım var. O yüzden tehlike arz eder. Sadece servis yetkilisinin, işi bilen kişilerin ellemesi istenir. Araç sürücüsünün dahi onları ellemesi istenmez. Bütün elektrikli araçlarda aynı şekilde de aynı formatta devam eder. Güvenlik amaçlı turuncu kabloları hiçbir şekilde ellemiyoruz. Biz zaten başta duruyoruz ki hem gelen müşterilerimize anlatalım hem de önemli bir risk olmasına önüne geçelim diye.
Bakım servisleri
Tabii onu da göstereceğim. Burası şarj yerimiz. Şöyle güzelliği vardır. Normalde de bizim 8,5 metre araçlarımız buradan dolum yapar. Aynı yeri kullandık. Hani gene tasarımımızı değiştirmiyoruz. Hızlı ve yavaş şarj olarak iki türü vardır. Hızlı şarjda yaklaşık 1,5-2 saat içerisinde %80'ini aracı şarj eder. Yavaş şarjda ise 6 saat ile 8 saat arasında aracın bütün pillerini şarj edebiliriz. Hızlı şarjda %80'ini saat 2 saat içerisinde şarjını yapıyoruz. Pillerimizde 4 kademe pil var. 4 paket pil var araç içerisinde. Her çekmecede diyeyim 168 adet Samsung pil var. İmekar firmasından aldığımız, zaten beraber dönüşümünü yaptığımız firmadır. Göstereyim, devam edelim.
4 çekmece ayrı pillerimiz var. Üstte de var. Soğutma sistemimiz mevcut. Araç bir depoyla yaklaşık dediğim size bahsettiğim hani testleri devam eden aracımızın 300-350 km arasında bir mesafesi devam var. Bunun da bir fiyat karşılığı var. Mevcut hani bu çektiği akım orantılıdır. 90 TL civarında yaklaşık hani bir deponun dolması olarak hesaplarsınız. Hani soruya istinaden o şekilde bilgi verilir.
Günlük 90.
Günlük hesabı. Ama tabii değişen kuru olur, başka şey olur. Hani bir şey diyemeyiz ona.
Peki bu pillerin ömrü?
Pil ömrüyle ilgili biz BMC içerisinde çalışıyoruz. Hani bunun zaten şu anda testlerin devam ediyor olması bizim pil ömürlerinin ne olduğunu kendimizde bir netlik çıkartmasıdır. Bunu pazarlamamız olarak size bilgisi verilecek. Hani 5 senedir, 8 senedir hani ne türde değişiklik olacağı bilgisini testlerimizden sonra vereceğiz.
Evet. Testlerden sonra. Tamam.
Daha net olacak. Hani lansman yaparak vereceğiz.
Anladım. Tamam. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler. Sağ olun.
Umarım faydalı olmuştur.
Sağ olun. İyi günler.
Hold up.